Evet, bugün sizler için ne yapıyorum? Muhteşem tadıyla, harika görüntüsüyle pastane usulü tuzlu kurabiye. İnanır mısınız? Misafirleriniz gelince el yapımı olduğunu inanmayacaklar. Çünkü muhteşem bir görüntüsü ve tadı olacak. Çıtır çıtır lezzetiyle harika bir pastane usulü tuzlu kurabiye yapıyoruz. Malzemelerimiz: iki yemek kaşığı şekerimiz var. Burada pudra şeker de kullanabilirsiniz. beş yemek kaşığı suyumuz var. Bir tane yumurtamız var. Sarısı içerisine, beyazı üzerine. iki yüz elli gram tereyağı veya margarin. Ne yap, ne, neyle yapmak isterseniz onunla deneyebilirsiniz. Muhteşem tadı oluyor. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. iki yemek kaşığı nişastamız var. Ve unumuz var. Unumuz üç buçuk dört su bardağı, alabildiğince katacağız. Kıvamına göre ekleme yapacağız. Bir paket kabartma tozumuz var. bir buçuk yemek kaşığı sirkemiz var. bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzun kıvamı çok önemli bunda. Unutmayalım. bir buçuk tatlı kaşığı ve üzeri için çörek otu ve susamımız var. Yaparken harika bir lezzet olacak. Şimdi yapımına geçelim. Evet, kabımızın içine yumurtanın sarısını aldık. Şimdi yağımızı ilave edelim. Şu şekilde. Bütün kurabiyelerde bu margarinimiz veya tereyağımızı böyle yumuşaması içindir biraz dışarıda bekletiyoruz. Bir gün önce veya birkaç saat önce ve bunu iyice böyle parçalıyoruz. Ben bunu yemeklerde ustalardan öğrendim. Gittiğimiz kurslarda. Evet, şöyle parçalıyoruz. Çok iyi bir kıvam alması için. Ve nişastamız, sıvı yağımız, suyumuz, şekerimiz. Önce undan önce bütün malzemelerimizi iyice yoğuralım. Tuzumuz, sirkemiz ve kabartma tozumuz. Bunu güzelce el yordamıyla iyice yoğuruyoruz. Evet, malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Kıvamını kaçırmadan yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, unumuzu ilave ettik. dört su bardağından ortalama yarım su bardağı unum kaldı. Şöyle görüyorsunuz. <clears throat> Burada önemli olan bu hamurun kıvamı. Şöyle yapınca elinize toparlanacak. Böyle kıtır kıtır bir, sanki hamurunda da böyle bir kıtırlık oluyor. İşte o zaman unun kıvamını, hamurun kıvamını yakalamanı, yakalamış sayılıyoruz. Şimdi buna şekil vermeye geçelim.
Evet, hamurumuzu yoğurduk, bitti. Şöyle susamımız ve çörek otumuz ve yumurtanın beyazıyla şimdi hamurdan bir ceviz büyüklüğü koparıp şekil vermeye geçelim. Evet, böyle şekil verirken simit şeklinde yapıyoruz. Şu şekilde halkalarımızı birleştirip yumurtanın sarısına, sonra çok az böyle hemen batırıp çekiyoruz çörek otuna, tepsimize koyuyoruz. Evet, şimdi yine böyle size örnek olsun diye şu şekilde yapıp şöyle uçlarını da kesersek bu da daha değişik bir şekil oluyor. Şu şekilde yine yumurtanın sarısı ve susama batırıyoruz. Dilerseniz susam veya yumurtanın sarısı yapmayıp da direkt de pişirseniz çok güzel, lezzetli oluyor zaten. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelere şekil verme işimiz bitti. Bütün kurabiyelerde olduğu gibi tepsimizi yağlamıyoruz. Şimdi bu kurabiyelerimizi ısıtılmış fırında yüz yetmiş derecede on ila on beş dakika böyle hafif kızarınca çıkarıyoruz. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Sunuma hazır. İnanır mısınız, bir tadı var, harika. Ailece yedik, onayladık. Şöyle bakın bir tadını, şöyle gerçekten de anlayacaksınız ki şöyle bakarken bile kıyır kıyır çok güzel. Muhteşem bir tadı var. Videolarımı beğenin. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Çünkü gerçekten sizin için araştırıyorum ve en güzelini seçiyorum. Lütfen videolarımı beğenin, kanalıma abone olun, beni takipte kalın.